Herkese merhabalar. Bu ilk dersimiz. İlk dersimizde Tarımsal Kalkınma Kooperatifine ortak olmak için ne gibi şartlar gerekmektedir? Onlara bakacağız. Tarımsal Kalkınma Kooperatifine ortak olmak için Türk vatandaşı olmak, ana sözleşmenin beşinci maddesinde belirtilen çalışma bölgesi içinde ikamet etmek veya nüfus kütüğüne kayıtlı olmak. Tabii bu durum tüzel kişiler için aranmamaktadır. Aynı bölgede başka bir tarımsal kalkınma kooperatifinin ortağı olmamak. Kooperatifin çalışma bölgesinde başka kooperatifler de olabilir. Bu tarımsal kalkınma kooperatifi de olabilir. Başka tür kooperatif de olabilir. Başka tür kooperatife ortak olabiliyoruz. Yani inşaat kooperatifi olabilir. Tüketim kooperatifi olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama tarımsal kalkınma olduğu zaman, yani ikinci bir tarımsal kalkınma kooperatifine ortak olamıyoruz. Bunlardan sadece bir tanesini seçmek durumundayız. Ve son olarak kuruluşta bu ana sözleşmeyi imzalamış olmak veya sonradan ortak oluyorsak kooperatife girişte bu ana sözleşme hükümlerini bütün hak ve ödevleri ile birlikte kabul ettiğine dair bir ortaklık dilekçesi vermiş olmak gerekiyor. Bu şartları tamamladığımız takdirde bir tarımsal kalkınma kooperatifine ortak olabiliyoruz. Unutmamamız gereken son bir nokta, ortağı olacağımız kooperatifin ana sözleşmesini mutlaka okumalıyız. Ana sözleşme bizim çalışmalarımızı, hizmetlerimizi sınırlayan, çerçeveleyen bir belgedir, bir sözleşmedir. Kooperatif tüzel kişiliğiyle kendi aramızda yapılan bir sözleşmedir. Bunun mutlaka okunması gerekmektedir. Herkese bol kazançlar.